Herkese merhaba arkadaşlar. Ben dört İşlem Matematik kanalından Süleyman Hoca. Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Ne Soruldu serisinin sekizinci videosunu yapıyoruz. Yani eşitsizlikler ile ilgili çıkmış soruları beraberce çözeceğiz. Birinci sorumuz iki bin on dokuz L G S sınavından. Gülle atma yarışmasında her bir sporcunun üç atış yapma hakkı vardır. Bu üç atıştan sonra sporcular gülleyi attıkları en uzun mesafeye göre büyükten küçüğe doğru sıralanır demiş arkadaşlar. Bu sıralama sonucunda sporculardan birinci sıradaki altın, ikinci sıradaki gümüş, üçüncü sıradaki bronz madalya alır demiş. Evet. Aşağıdaki tabloda beş sporcunun katıldığı bir gülle atma yarışmasında bu sporcuların atış mesafeleri verilmiştir diyor arkadaşlar. <clears throat> Fatih'te bir soru işaretimiz var. Bu yarışmada Cihan altın madalya. Evet, Cihan altın madalya alıyor. Dinçer bronz madalya aldığına göre demiş. Fatih'in üçüncü atışında gülleye attığı mesafenin metre cinsinden alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularının hangisinde gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Bir kere her bir sporcunun attığı en yüksek atışı bulalım arkadaşlar. on beş sıfır üç, on sekiz yirmi, on sekiz sıfır altı. Burada on sekiz yirmi var arkadaşlar. Cihan on altı yirmi beş, on beş kırk iki ve üçüncü atışı on dokuz seksen altı. Bu olacak arkadaşlar. Yani sıralamaya bu girecek. Şöyle yazalım. Dinçer'e bakalım arkadaşlar. on yedi kırk, on sekiz elli yedi ve on yedi seksen üç. Bu da arkadaşlar en fazla on yedi elli yedi, şey on sekiz elli yedi yapmış. Onu da yazalım. Erdal'a baktığımızda arkadaşlar en yüksek on sekiz kırk dördü görüyoruz. Şimdi Fatih'in e, üçüncü atışını bilmiyoruz arkadaşlar. Burada Cihan altın madalya almış. Yani on dokuz seksen altı ile Cihan birinci. Dinçer de arkadaşlar bakalım on sekiz elli yedi ile bronz, yani üçüncü olmuş. E, Burak ve Erdal'a baktığımız zaman on sekiz kırk dört. E, zaten Dinçer'den de düşük. E, Burak arkadaşlar o da on sekiz yirmi, o da Dinçer'den düşük. Yani Fatih arkadaşlar ne yapıyor? E, gümüş madalya alıyor. O zaman arkadaşlar yani ikinci oluyor. Peki ikinci olabilmesi için soru işaretinin neyden küçük olacak? Bir kere on dokuz seksen altıyı geçemeyecek arkadaşlar. Çünkü birinci Cihan'dı. Ve arkadaşlar on dokuz seksen altı geçemeyecek ama e, burada arkadaşlar neyi? Dinçer'i geçmesi lazım. Çünkü ikinci olacağına göre on sekiz elli yediden daha büyük bir atış yapması gerekiyor. O zaman soru işareti on dokuz seksen altı ile on sekiz elli yedi arasında olacak ve o zaman cevabımıza bakıyorum D şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuz L G S sınavından bir otelin her bir katındaki oda sayısının odaların bulunduğu katın numarasına göre değişimini gösteren tablo aşağıda verilmiştir diyor.
Evet, baktığımız zaman arkadaşlar kat numarası X ile burada da kattaki oda sayısını vermiş arkadaşlar. Buna göre bu otelde ikinci kattaki oda sayısı beşinci kattaki oda sayısından kaç fazladır demiş. Önce ikinci katı bulalım arkadaşlar. Şimdi ikinci kat için x yerine iki yazmamız gerekiyor. Kat numarası x'te. Bu iki arkadaşlar bir ile dört aralığında. O zaman doksan eksi on x ile yapacağız. doksan eksi on çarpı x yerine ne yapıyorum? iki yazıyorum. doksan eksi iki kere on yirmi yapar arkadaşlar. doksandan yirmi çıkardığım zaman yetmiş olarak buluyorum. Ee, bir de beşinci kattaki odaya bakalım arkadaşlar. X beş olduğu için dört ile yedi aralığında elli eksi beş x'ten yapacağız. Yani elli eksi beş çarpı x yerine beş yazıyorum. elli, elli eksi beş kere beş yirmi beşten buradan da yirmi beş olarak oda sayısını buluyorum arkadaşlar. Bize yetmiş eksi yirmi beşi soruyor. yetmişten de yirmi beş çıkardığım zaman arkadaşlar kırk beş sonucuna ulaşıyorum. Cevabımız Bursa. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. iki bin on sekiz L G S sınavından iki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir demiş. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir diyor arkadaşlar. Burada e, önce kayıt ücretimiz var, sonra evet aylık ücretlerimiz yazılı. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, birinci kursun kayıt ücreti fazla, aylık ücretler kırk kırk. İkinci kursun kayıt ücreti az ama aylık ücretleri fazla. Şimdi şöyle bir yazalım. Birinci kurs diyelim arkadaşlar. Bir de ikinci kurs diyelim. Şimdi burada arkadaşlar bize ay soruyor. X ay gitsin. Şimdi X ay gittiği zaman birinci kursa ne kadar ödeyecek? Bakalım üç yüz onu verdi. Artı her ay kırk ödeyecekse kırk x olacak. İkinci kurs için arkadaşlar yüz otuz lira e, kayıt ücreti verdi. Artı her ay elli beş ödeyecekse elli beş x olacak. Şimdi birinci ayda mesela ikinci kurs daha avantajlıdır. yüz otuz artı elli beş. İkinci ayda arkadaşlar e, yine ikinci kurs daha avantajlıdır değil mi? Şimdi hangi durumda diyor? Kaç ay geçerse birinci kurs daha avantajlı olur diyor. Yani birinci kursun avantajlı olabilmesi için ikinci kursun ücretinin daha fazla olması gerekiyor. Yani x ne olduğunda ikinci kurs birinci kursu geçer diyor arkadaşlar. Böyle beşsizlik yazarsak buradan x'e ulaşabiliriz. Şimdi yüz otuzu bu tarafa gönderelim. üç yüz on eksi yüz otuz oldu. Diğer taraftan arkadaşlar küçüktür diyorum. kırk x'i elli beş x'in oraya gönderiyorum. Tabii eksi olarak. Eksi kırk x. Buradan arkadaşlar üç yüz ondan yüz otuzu çıkarırsam yüz seksen kalacaktır. Küçüktür. elli beşten kırkı çıkarırsam on beş x kalacaktır. Her taraf on beşe bölelim.
Evet arkadaşlar, on beşler gitti. X arkadaşlar burada büyüktür oluyor. yüz sekseni on beşe bölersem arkadaşlar ne çıkar? E, altı kere on beş doksan, on iki çıkar arkadaşlar. Yani olay şu. on iki aydan x on ikiden büyük olması lazım. Yani en az on üç ay giderse arkadaşlar ne olacaktır? Birinci kurs daha avantajlı olur. Yani ikinci kursun ücreti birinci kursu geçer. Çünkü bakın elli beş elli beş gidiyor. Bu kırk kırk gidiyor. X on ikiden büyük olacak. Cevabımız on üç oluyor. Bu bizim son sorumuz arkadaşlar. Serinin devamı için video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.